Dün olağanüstü bir belge yayınlandı resmi gazetede. O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti Filistin'le yeni bir sürece giriyor. Bu işte dün 14 Kasım 2024 tarihli resmi gazetede yayınlanan bir belge bu. Belki ekran karşısındaki dostlar bilmiyorlardır onu. Şunu söyleyeyim. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Filistin Devleti arasında yapılmış bir anlaşma. Filistin Devlet Hükümeti'nde kim var? Mahmut Abbas var, değil mi? Mahmut Abbas da Türkiye'ye davet edildi. Gazze'de orada Hamas'ın bir mücadelesi var. Burada bütün dünyanın tanıdığı ve muhatap aldığı, biraz daha İsrail güdümünde olan Mahmut Abbas'ın yöneticiliğini yaptığı bir devlet var ve onunla beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir anlaşma imzaladı. O anlaşmada Bakanlar Kurulu'na getirildi, onaylandı ve dün resmi gazetede yayınlandı. Bu anlaşma ne biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti Filistin Kolluk Kuvvetlerini yetiştirme anlaşması. Yani biz Filistin'de karakollar nasıl kurulacak, oradaki askerler nasıl eğitilecek, polisler, jandarmalar, kolluk kuvvetleri nasıl oluşturulacak, onlar nasıl eğitim alacak, onlar nasıl teçhizatlarla donatılacak, o konuda Türkiye bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma aynı zamanda Filistin'in Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kendi topraklarına davet edip bir işbirliği anlaşması. Biz son bir yıldır yaşadıklarımız, gördüklerimiz insani refleksle diyoruz ki yani bunu keşke daha önce yapılabilecek bir atmosfer yoktu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de daha önce bu iradeyi ortaya koyma ve bu irade doğrultusunda hareket etme kabiliyeti de yoktu bundan 3-5 sene öncesinde. Devletler böyle hareket etmiyorlar, edemiyorlar. Bundan bir sene önce, 2 sene önce, 3 sene önce Filistin'le bir anlaşma imzalasan bile bugünkü şartlar kadar kolay bir şekilde oraya giremezsin. Sana müsaade etmezler. Bugün Türkiye tabiri caizse süreci bir yıldır iğne ile kuyu kazarak bütün diplomatik teamüllere ve kanunlara uygun bir şekilde süreç yönetmeye gayret ediyor. Türkiye ne bir çatışmadan ne bir savaştan bir şeyden kaçtığı yok. Sadece Türkiye eğer bir savaş olacaksa, bir çatışma olacaksa bunun öncesindeki bütün hukuki zemini düzgün bir şekilde hazırlamaya gayret ediyor. Kıbrıs'la alakalı sen Libya ile gidip orada bir anlaşma yapmamış olsaydın bugün Doğu Akdeniz'de Kıbrıs üzerinden oraya belli bir bölümü kapatamazdın. Navtex ilan edemezsin onu. Onun için bazı anlaşmaların, süreçlerin düzgün bir şekilde organize edilmesi var. Türkiye resmen Filistin'e davet edildi. Ha şimdi diyecek ki birileri İsrail'in arkasında Avrupa Birliği var, Amerika var. Türkiye Filistin'in yanına durarak süreci bambaşka bir noktaya çevirebilir mi? Bu soru soruluyor. Libya'da Hafter'in arkasında Amerika vardı. Avrupa Birliği devletleri vardı. Meşru hükümetin arkasında Türkiye vardı ve meşru hükümet kazandı. Azerbaycan, Ermenistan arasındaki o Problemde Ermenistan'ın arkasında en önde Fransa, onun yanında Avrupa Birliği devletleri ve Amerika vardı. Azerbaycan'ın yanında Türkiye vardı ve Karabağ işgalden kurtarıldı, Azerbaycan kazandı. Somali'de Eş-Şebab diye bir terör örgütü vardı ve onun arkasında Amerika ve Batılı devletler vardı. Meşru hükümetin arkasında Türkiye vardı ve Somali'de meşru hükümet kazandı. Katar'a ambargo düzenleyen, operasyon yapan Arap devletlerinin arkasında Amerika vardı. Katar'ın yanında duran Türkiye vardı. Türkiye'nin yanında durduğu Katar Emirliği kazandı. Bugün Filistin'e zulmeden İsrail'in arkasında Avrupa Birliği devletleri var, Amerika var. Ama Türkiye kimin yanında durursa bizim coğrafyamızda o kazanacak. Son bir yılın içerisinde iletişim enstrümanlarıyla Filistin'de yapılan işgal ve zulmü bütün dünyaya haykırılması ve duyurulması konusunda Filistin'in yanındaydı. Onun hakkını savunma konusunda Filistin'in yanındaydı. Önümüzdeki günlerde askeri olarak ve stratejik olarak ve fiili olarak da Filistin'in yanında duracak. İsrail'in arkasında kim durursa dursun, ister Amerika, ister Avrupa Birliği devletleri, ister dünyanın başka süper güçleri, kim durursa dursun İsrail'in arkasında, Türkiye'nin yanında durduğu Filistin kazanacak. Onun için bu bir süreçtir ve bu sürece destek olmak lazım.